Merhaba arkadaşlar, Mr. Volume Akademi'ye hoş geldiniz. Ben koçlardan ve traderlardan Metehan Bozat. Dünya vadeli işlemler borsalarında yani Futures Market'te uzun yıllardır day trading yani gün içi al sat yapmaktayım. Ayrıca Mr. Volume Akademi'nin kurucusu Serdar Karaca 17 senelik tecrübesiyle kurduğu bu akademiyi şimdi Türkiye'ye getirme heyecanını yaşıyoruz. Sistemimizin temeli Volume Trading metoduna dayanır. Kullandığımız yazılımlar ve işlem yaptığımız piyasa sayesinde mumların içindeki gerçekleşen işlemleri lot bazında görebiliyoruz. Yani fiyatın hangi seviyelerine ilgi var, hangi seviyelerine yok bunu görebiliyoruz. Bu da bize nokta atış girişler, stop seviyesi belirleme ve kar al seviyeleri belirleme imkanı veriyor. Bu trading metoduyla Almanya'da 500'den fazla öğrenciye eğitim verdik ve onların başarı hikayesine tanıklık ettik. Şimdi bu bilgi ve tecrübeyi Türkiye'deki trader adaylarıyla paylaşmak istiyoruz. Türkiye'de borsa dünyasına sermayesiz adapte olup sermaye biriktirmenin mümkün olduğunu biliyor musunuz? Ancak bunu başarmak için doğru bilgiye ve stratejilere sahip olmanız gerekiyor. Dünyadaki traderların %99'un başarısız olma nedenlerinin en önemlisi bir trading planı olmaması, istikrarlı ve disiplinli işlem yapmamalarıdır. Plansız ve disiplinsiz yapılan işlemler genellikle hayal kırıklığıyla sonuçlanır. Bizim eğitimimizde işlem yapabilmek için belirli kurallara uyulmak zorunda. Disiplinli ve istikrarlı bir şekilde işlem yapmak başarıya giden yolda en önemli adımlardan biridir. Eğitimlerimizde size sadece teknik analiz ve piyasa okumayı öğretmekle kalmayacak. Aynı zamanda psikolojikmen güçlü olmanızı sağlayacağız. Böylece piyasaların dalgalı olduğu dönemlerde bile soğukkanlılığınızı koruyabileceksiniz ve doğru kararları verebileceksiniz. Borsa dünyasında başarılı olmak için başkalarının dediği işlemlere girmek yerine piyasayı kendiniz okuyup analiz etmeyi öğrenmeniz çok önemlidir. Kendi kararlarınızı kendiniz verdiğinizde sadece kısa vadeli değil uzun vadeli başarıya ulaşabilirsiniz. Bizim eğitimimizde size bu becerileri kazandırmayı hedefliyoruz. Öğrendiğiniz bilgileri uygularsanız borsada tutarlı ve kalıcı bir başarı elde edebilirsiniz. Koçluk aşamasında yüksek standartlarımız var ve bunları daima korumak istiyoruz. Bu sadece sınırlı sayıda adayla mümkündür. Çünkü ancak sadece bu şekilde bireysel koçluk sağlayabiliriz. Bu yüzden hemen acele edin ve bizimle irtibata geçin. Veya doğrudan kayıt olmak ve hemen başlamak istiyorsanız altta bulunan linke tıklayın. Mr. Volume Akademi olarak sizleri bu yolculukta yanımızda görmekten mutluluk duyacağız. İzlediğiniz için teşekkürler ve akademide görüşmek üzere.